Selam dostlar, keyifler nasıl? Bu haftayı da botsuz geçer miyiz? Tabii ki geçmeyiz. Niye? Çünkü birçok projeden daha iyi kazandırdı şimdiye kadar botlar. Ama bir yerde patlayacaklar ki yakında patlarlar büyük ihtimalle ama o zamana kadar tabii ki botlardan da devam ediyoruz. Bugünkü bot yeni çıkmış, daha sağ olsun Serdar arkadaşımız bize attı. Üstad dost kardeş böyle bir e, bot var dedi, bir bak dedi ve bana da tabii ki her zamanki gibi mantıklı geldi bu bot. Neden derseniz kimin botu arkadaşlar? Hemen şöyle bir e, sayfasını da açayım. Intract biliyorsunuz bizim Galxe gibi, efendime söyleyeyim başka nerede görev yapıyorduk? E, Layer üç gibi falan filan böyle görev, bize projelerle ilgili görev yaptıran bir siteydi hatırlarsanız. Buraya da birçok görev yapmak için zaten bu siteye üye olmuştuk. Görev falan yapıyorduk. Bunların da artık kendi bir botu çıkmış, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. E tabi arkasında böyle bir firma olunca bu bota katılmak e, faydalı olabilir hepimiz için. Hem de daha çıkalı zaten birkaç gün falan olmuş herhalde. O yüzden bu botta erkenciyiz. Ee, bir önceki botlarda son dakika buna girilir mi falan diyenler e, için alın buyurun dostlar. Hemen yeni baştan sıfırdan girdiğimiz bir bot da var. Yani neden olmasın? O halde ne yapıyoruz? Tabii ki Intract'ın da botuna giriyoruz. Zaten çok e, klasik botlar gibi arkadaşlar, aslında anlatacak bu botlarda çok bir şey olmuyor ama Launch App dediğinizde güzel tarafı şu: Intract sitesini daha önce kullandıysanız ve zaten orada işte Telegram'ınızı, Discord'unuzu, Twitter'ınızı falan bağladıysanız otomatik olarak burada siz e, Telegram'ınızdan giriş yaptığınızda Intract'teki bilgilerinizi otomatik olarak buraya da çekiyor arkadaşlar. Bir şey yapmanıza, birbirine bağlamanıza gerek yok. Tabi daha önce e, hiç Intract sitesini kullanmadıysanız önce gidin orada bir hesabınızı oluşturun. E, daha sonra gelin bu botu start edin, başlatın Telegram üyeliğinizle birlikte. Bütün oradaki bilgilerinizi buraya otomatik çekiyor. Hatta çekmezse şuradan eşitle falan derseniz otomatik Intract bilgilerinizin hepsi buraya gelir. Benim oradaki işte bilgilerim burada da zaten var. Ha, şurada zaten yine cüzdan, ton cüzdanı bağlama yeri var. Bunları bağlarsınız falan filan. Burası şu yukarıdaki menü bu. E, zaten botu görüyorsunuz. <laughs> E, bunlar da domuzcuk yapmışlar. Tıkladıkça işte bottan e, şuraya kazandığınız ton ton e, şeyleri geliyor, tokenleri geliyor gibi düşünün. Tabii token değildir bu büyük ihtimalle. Daha sonra bir airdrop'a çevrilecek tutar olabilir. Şu an botta çok bir şey yok. Görev odaklı daha çok bu bot arkadaşlar. E, yani şuna tıklamak, e, gelip yapar mısınız, uğraşır mısınız bilmiyorum. Ben uğraşmam şahsen. Ama uğraşırsanız yarın öbür gün büyük ihtimalle bu, e, bu bota şey eklerler. İşte otomatik kendi kendine tıklasın falan, sekiz saatte bir tıklatsın falan gibi şeyler getirirler büyük ihtimalle. Yoksa artık bu devirde kimse gelip buna şöyle tıklayayım da kardeş demez herhalde. Diyenlere de Allah sabır versin. E, asıl botun normal e, kullanım kısmı böyle. Şurada İki kat fazla kazan diyor. İşte zaten oraya tıkladığınızda aslında görevleri yaparak daha fazla kazanabiliyorsunuz. Görevler nerede? O da zaten şuradaki sekme. Bu görevler kısmına geldiğinizde arkadaşlar burada bir sürü görev var. Aslında Intract sitesinin içinde olan görevleri adamlar gelip buraya koymuşlar. E, buradan hem görev yaparak Intract X P'si kazanıyorsunuz. Hem bu bottan da işte iki x beş x daha fazla kazanma şansınız oluyor. E, quest'leri ben tabii tek tek yapmayacağım ama burada işte Twitter takip et, şunu takip et, buna katıl falan filan gibi görevler var. Yani quest'leri e, elinizden geldiğince yapmaya çalışın arkadaşlar. Burada airdrop görevleri falan filan gibi şeyler de var. Bera Chain falan onların da buraya koymuşlar gibi gibi. Yani şu görev kısmı bayağı, e, herhalde buraya bayağı görev ekleyecekler e, gördüğüm kadarıyla. Başka ne var derseniz bakın günlük her botta olduğu gibi burada check-in yap diyor. Check-in'e basayım yapsın hatta. Ne yaptın? yirmi X P falan filan verdim diyor. Sağ ol kardeş, teşekkürler. Bu kadar da yani konfeti ziyan olmasın. Her neyse burada işte günlük check-in'inizi yaparsınız ve günlük görevleri kontrol edersiniz. E, botun diğer kısmı burası zaten. E, görev yaptığınızda büyük ihtimalle iki x yani, e, çarpan vereceğim demiş buraya. Yani bir kazanmayacaksınız da iki iki kazanacaksınız gibi. Ödül kısmında ne varmış? Ödülde işte ne diyor? Davet et diyor. Klasik her botta olduğu gibi işte davet et on K ton ton kazan falan filan. Büyük ihtimalle birinin davetinden girene de zaten ekstra veriyordur falandır filandır. Bununla ilgili bizim biliyorsunuz zaten ref paylaşma alanımız var, e, Telegram'da. Buradan bunun sayfasını biz açarız. Kendi referanslarınızı da siz bu alandan, referans paylaşım alanından gelip paylaşırsınız. Şu an için hani botta çok da başka bir şey var mı derseniz işte görevler ve tıklaması var. Burada da günlük check, check-in yaptığınız yeri gösteriyor. E, gelip günlük en azından üst üste check-in yaparsanız daha fazla kazanırsınız. Başka da profilinizin olduğu alan var. Onu da gösterdim. Yani bot ya işte klasik, daha da uzatacak bir şey yok bu botla ilgili. Ha dediğim gibi arkasındaki proje yani Intract sitesinin olması, e, mutlaka katılın derim. Yani ben zaten hep biliyorsunuz arkasında bir iş ya da bir daha önce projesi olan bir e, botsa eğer e, katılmak gerektiğini her zaman düşünüyorum. Burada bir sıralama falan filan koymuşlar. Hatta günlük bir yerlerde şey yazıyordu ya. E, ödüller kısmında mıydı? Şu leaderboard'da mı neydi? Ha günlük böyle e, ton ton bilmem ne sıralamasına girerseniz birinciye yüz dolar varmış, ikinciye işte hatta iki ile dokuz arasına onar dolar veriyorlarmış. Burada günlük diyor. Hatta haftalık da varmış. Haftalıkta da aynı sıralama var. Veriyorlar mı? Nereye veriyorlar? Artık bunları biraz siz kendiniz de araştırırsınız. Benim böyle bu kadar kasmakla ilgili bir derdim yok. E, sıralamada bir yere geleyim diye. Ama hem günlük, haftalık, aylık ve global diye de yapmışlar. Hepsine de yüzer dolar birinciye verecekler ve iki ile dokuz arasında da hep onar dolar veriyoruz demişler. Hani bir gün oturayım kasayım derseniz belki uğraşırsanız kaç ama bayağı yüz altmış dört K ton ton falan filan. Büyük ihtimalle bu referans artı bütün görevleri yapmak artı sabah akşam o E, şuradaki tap tapa tıklayarak falan buralarda bir yerlere gelirsiniz. Zor bizim e, gibi insanlar için. O yüzden çok kasmanıza da açıkçası değeceğini düşünmüyorum. Burada da görebilirsiniz yani referans e, ve şey ödüllerini burada görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, yani şu sayfayla geri bitireyim. Dediğim gibi Intract'ın kendi botu olduğu için TonTon Intract diye bir bot ki hatta burada da paylaşmışlar. Yalnız bu bunların kendi zaten ayrı sayfası var. Neredeydi o? Ee, onu da bulursam hemen buradan göstereyim. Neredeydin oğlum sen, atmıştın burada bir yerde. Tweet görmüştüm sanki ben. Oha, o kadar aşağı mı kaydın ya? Vallahi bulamadım dostlar şimdi. Ee, burada Tonton'un da kendi Twitter adresi vardı ama Allah Allah bulamadım. Ya da geçti, ben görmedim. Herhalde geçti ve ben görmedim. Bu kadar aşağıda değildi çünkü. Şöyle tekrar yukarı çıkarken bakayım bulabilirsem. E, Tonton bilmem ne diye bir Twitter adresleri açmışlardı. Ee, ama ama ve lakin. E hadi be kardeş. Daha demin görmüştüm ben seni ya. Allah Allah. Neyse. Yaşlandık, yaşlanıyoruz. Normal. O ha şurada lan kocaman resmini koymuşlar. Bakın normalde Intract zaten bunu retweet etmiş kendisi. Aslında to, bu botun kendi Twitter sayfası da var, Tonton diye. Hani bunu da takip edersiniz. Buradan e, duyurulara bakarsınız. Zaten burada airdrop işte ödüller için takip edin falan filan muhabbeti var. O yüzden e, buradan da gelip dediğim gibi bunları isterseniz takip edin. Ben buraya zaten açıklamalar kısmına linkini koyarım. E, Intract sitesini siz kendiniz oradan da buna gidersiniz. Dostlar, ne yapıyoruz? E, kapatmadan videoyu son yine hatırlatayım. Hani bir izlenmeler hala az, hala artmadı nedense bilmiyorum. Herhalde kriptoya biraz ilgi düştü. E, piyasadan dolayı mıdır? Airdrop'ların kötü geliyor oluşundan mıdır bilmiyorum ama biz e, olmaya devam edeceğiz açıkçası. Orada burada üç beş aksın en azından ek gelir kazanıyoruz. Sizden de ricam abone olmayı, yani en önemlisi abone olmak ve şu videoları sonuna kadar izlemek açıkçası ve kendi sosyal medyanızda da bu videoları paylaşar, paylaşırsanız bana en büyük desteği e, sağlamış olursunuz dostlar. Sizden ricam da budur benim e, kendi adıma. Bu videoluk bu kadar. E, bir sonraki videolarda da görüşmek üzere.